Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Son bir haftada bazı kesimlerden ve FETÖ'den çıkıp sol ve Kemalist çevrelerin büyük destekleriyle bir anda sosyal medyada yayılan, otuz bir Mart'a özel Doğu ve Güneydoğu'da asker ve polisler oy kullansın diye ikametleri taşındı, Sancaktepe'de belediye binasında jacuzzi olduğu yalanı, FETÖ'nün bazı bakanların ByLock kullandığına yönelik dosya yalanı, Baykar'ın İsrail'e jet yakıtı sattığı yalanı gibi peş peşe algı operasyonları gazeteci Cüneyt Özdemir'in daha önceki nokta atışı tespitini akıllara getirdi. Türkiye tarihinde görülmemiş hainlikleri yapan FETÖ'cüler, dönem dönem kırlı yalanlarla algı operasyonu yapmaya devam ediyor. Bu yalanlara en çok da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye muhalif olmak isteyen bir kısım çevre alet oluyor. Gazeteci Cüneyt Özdemir'in geçtiğimiz yıllarda bu yalanlarla ilgili nokta atışı tespitleri ise sosyal medyada yeniden gündem oldu. Özdemir, FETÖ'cü farenin biri ortaya bir yalan atıyor, solcusu, Kemalisti peşine takılıyor, diyerek yalanların nasıl yayıldığına dair dikkat çeken ifadeler kullanmıştı.